Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün özenle hazırladığım yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Aslı Enver'den yepyeni görüntüler geldi. Enver arabada çektirdiği yeni fotoğrafını Instagram hesabının hikaye kısmında fanlarının beğenisine sundu. Ben de sizler için Enver'in yepyeni görüntülerini videomda topladım. Umarım düzenlediğim videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer gerçekten beğenirseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.